Kıyamet gibi çöken sessizliğin ardından Görkem'in ördüğü incecik ağlar nihayet gün ışığına vuruyor. Ömer'in yüreğinde yankılanan Hale'nin itirafları birer anahtar gibi Görkem'in kurduğu labirenti çözmeye başlıyor. Sırlar birer birer gün yüzüne çıkarken her kelime bir yankı, her gerçek bir düğüm. Ve o düğümler artık tek tek çözülmekte. Fatih'in destansı duruşu, Doğa'nın yanında sergilediği cesaretle bir köprüye dönüşüyor. Köhne geleneklerin ve suskun yılların ötesine uzanan bir köprü. Ailesinin karşısında dimdik duruşu, doğaya olan sevgisinin ateşiyle parlıyor. Bu yeni cesaret, Fatih ve Doğa'nın hikayesine sanki yeniden bir bahar getiriyor. Yapraklar yeniden tomurcuklanıyor, fırtınadan arta kalan dallarda umut yeşeriyor. Ömer, her adımda Görkem'in maskesini aralayarak ona meydan okuyor. Hale'nin itirafları, kayıp bir harita gibi Ömer'i hakikatin kalbine götürüyor. Ve nihayet Görkem, kendi ördüğü entrikaların kurbanı olmaya hazırlanıyor. Her gözyaşı, her sessiz bakış bu büyük yüzleşmenin habercisi. Fatih'in ailesine karşı Doğa'yı savunması, bir zamanların tereddütlü gencini bilge bir savaşçıya dönüştürüyor. Kalbindeki korkular yerini cesarete, sessizlik yerini güçlü sözlere bırakıyor. Bu duruş yalnızca Fatih'in değil, bir ilişkinin yeniden inşasının da müjdecisi oluyor. Kıvılcım ve Ömer'in yolları yeniden kesişirken, aralarında hafifçe esen rüzgar, yeni bir hikayenin başlangıcını müjdeliyor. İki kalp, hayatın onları sınadığı tüm kasırgalardan sonra nihayet birbirine yaslanıyor. Bu an, izleyenlere hem bir tebessüm hem de kalpten kopan derin bir nefes vaat ediyor. Fakat huzurun tam ortasında Görkem'in intikam hırsı bir yıldırım gibi düşüyor. Kıvılcım'ın yuvasını yerle bir etme girişimi hikayeyi büyük bir fırtınaya sürüklüyor. Aynı anda Fatih'in babasıyla yaşadığı çatışma, geçmişten gelen zincirlerin nihayet kırılmak üzere olduğunu haykırıyor. Ve o eski düzenin enkazı altında kimlerin kalacağı, kimlerin yeniden doğacağı belirsizliğini koruyor. Bu bölüm bir devrin kapanışını ve yeni hikayelerin filizlenişini taşıyor. Görkem'in oyunlarının sonuna yaklaşırken Fatih ve Doğa'nın kaderi daha da kenetleniyor. Kıvılcım ile Ömer arasında ise yeniden doğan bir aşk, fısıltıların ötesine geçerek yankılanmaya başlıyor. Ancak Görkem'in gölgesi hala ufukta dalgalanıyor ve bu hikayeye son bir fırtına daha vaat ediyor.